Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Liverpool ikonlardan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle beş yüz kırk My Club'ımız var. Öncelikle bir taktiği yapalım şöyle. Sizlerle paylaştığım taktiği deniyoruz şu anda. Tabi öncesinde ben Box Draw açmadım şu an. Öylesine bir taktiği yapalım en azından. Yarısını da olsa. Sadio Mane'ye de tıkladık. Şimdi bir kere iptale basıyoruz ve geri. Sonra buradan My Club parasına basmadan iptal ve anlaşıyoruz şöyle. İkon gelmedi. Babel geldi. Tamam. Arkadaşlar sizlere hangi hesapta olduğumuzu da söylemedim, pardon. Bu benim arkadaşlar yedek hesaplardan birisi. Biliyorsunuz Forlan'a tek attığımız hesap vardı. İşte o hesap bu hesap. Bu arada ekran dondu. Bu aralar Konami böyle yapıyor böyle hataları. Tamam. Bu arada önceliğimiz Torres çıkartmak arkadaşlar. üç ikon da yok ama Torres önceliğimiz ve ikon geldi. İkon. Bir an hissettim arkadaşlar İkon geleceğini. Bakalım kim geliyor. Lütfen Torres olsun abi. Sağ ayaklı Torres, uzun kollu. Bu adam Owen veya Gerrard. Owen veya Gerrard. Michael Owen. Michael Owen geldi. Yanılmıyorsam Michael Owen bu. Evet, işte bu Michael Owen. Tamam. Michael Owen da adamdır arkadaşlar. Elimizde kaldı üç yüz My Club. Şimdi Torres için savaşacağız Konami ile. Yine sizlerle paylaştığım taktiği yapıyorum. Az önce bu arada My Club parasına basmadan iptal yapmıştım. Sonrasında basaraktan iptal yapmıştım. Bu taktik sizlerle paylaştığım taktik. İkon gelmedi. Szczesny geldi. En azından siyah top veriyor. Söylediğim gibi arkadaşlar şansınızı biraz da olsa arttırıyor. Yine o taktiği yapalım abi. Abi Torres çok istiyorum ha. Torres'le hiç oynamadım. Tabi Legend kartlarıyla falan oynadım ama ikon kartıyla hiç oynamadım. Fernando Torres'le. Şöyle anlaşıyoruz abi. Yok, vermedi. Abi ikonu bulabilir miyiz acaba? İnanıyorum lan. Yine aynı taktiği yapıyoruz. Owen çıkarttığımız taktik. Hadi. Hadi Konami ve ikon. İkon geliyor. İkon. Abi lütfen Torres'i ver. Torres'i vermezsen de Gerrard ver ama Owen falan verme. Canımızı sıkma. Abi Torres değil ya. Lütfen Gerrard olsun. Lütfen Gerrard olsun Konami. Abi bu ne ya? Oldu mu şimdi bu ya? Taktik aynı diye aynı oyuncuyu mu verilir ya? Evet arkadaşlar, aynı taktiği yaptık ama aynı oyuncuyu verdi ya. Olmadı bu arkadaşlar. Hesabımızda üç ikon olmuş oldu. Yeni açılmış bir hesap arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi sadece Forlan var.
Bu Owen'ı da ekleriz. Ben sonra eklerim arkadaşlar. Şimdi ana hesabımıza bir geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana hesabımıza geçiş yaptık. Burada yüz elli My Club'ımız var. Öncelikle şöyle bir box draw açalım. Neyse, efsane gelmedi. Tamam. Şöyle ileri diyelim. Geriye tıklayalım. Özel bölümünden Iconic Moment topları. Owen çıkarttığımız taktiği yapıyoruz. Az önce Owen çıkarttığımız. Şöyle anlaştık abi. Yok ya, vermiyor. Ozan Kabak verdi bu arada. En azından bir faydalı bir oyuncu verdi. Ozan Kabak muhteşemdir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.